Hepinize merhaba arkadaşlar. Pub, yeni hesapta P U B G Mobile'ın ikinci videosuna hoş geldiniz. Tabi bugün yine video çektik de o onu Minecraft'la neyse ya anlatayım.
La tamam ben anlatırım ya. Arkadaşlar bugün dört tane video çekecektik. Bu ikinci video oldu işte, bu kadar ya. Anlatacağı şey bu. İlk P U B G onda dördüncü olduk. Bunda da bilmiyorum kaçıncı olduk. Bu daha belirsiz. İnşallah birinci oluruz.
Bu daha belirsiz.
Aynen öyle. Bundan sonra da Minecraft çekeceğiz iki tane. Biri tek blok olacak. Ama tek blok değil. Tek blok muydu?
Tek blok.
Ha, biri tek blok olacak, diğeri modlu olacak. Bu arada modlu da efsane bir şey bekliyor. Ev yaptık modlu da.
Abi ben runik güç gidelim.
Tamam tamam Livik girelim. Diğerinde de başka bir şey girelim.
Runik güç.
Ha?
Runik güç. Hani böyle buz vardı ya.
Ha. Ha bu tamam.
Ondan girdim.
Geçenkinde ne girdiydik?
Ha bu. Livik.
Yani diğerine Livik girdik, buna buna gireceğiz. Alev topu seçmiyor. Alev seçtiydim bir kere, o da iğrençmiş lan.
Abi buz seç, o kırılmıyor.
Buz seçiyordum zaten. Bir kere de başka bir şey seçeyim dedim. O da çok kötü oldu.
Rüzgar mı?
Şey alev. Ateş.
Buz.
Oğlum her zaman ben buz seçiyordum. Bir kere de başka bir şey seçeyim dedim. Şey seçtiydim. Ateş seçtiydim. Bak şunu seçtiydim.
Ben bunu seçtim.
O da leş gibi. Rüzgar nasıl?
Rüzgar hızlı koşmanı sağlıyor.
Bir de başka bir de kalkan var değil mi?
Kalkan açıyor.
Ben rüzgar alayım, ikimiz de buz almayalım.
Sen rüzgar al.
Tamam. Ben rüzgarım. Hadi be. Elma yok ha, elma. Şunu abi yapmayı ses açayım.
Ben bunların hepsini topladım.
Neler? Nerede lan?
Bak abi buz atacağım şimdi. Bak buz attım.
Ya bir tane de bana atsana, ben biliyorum onu ya.
Gel gel.
on saniye dokuz neredesin? At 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 at. Bu arada zaten Royal Pass'i var.
Hemen yap. At. Yaptın.
Vay kalkan. Şimdi adamlar bize vuramayacak mı o kalkan sayesinde?
Hı, ama süreli.
Ha kaç saniye?
Onu bilmiyorum.
Efe kalabalık yer atacağız.
Aynen.
Şuralar ne la?
Ördeklerden A V M fişek çıkıyor.
Oraya gidelim o zaman.
Hayır.
Niye?
Abi bak bir tane oraya atladım, hile geldi. Ben su...
Adam doksan sekiz Royal Pass'i var. doksan sekiz Royal Pass değil.
Ama ikimiz de altı yüz U C'lik açmışız.
He.
Militeri atlayayım mı? En kalabalık.
Yok yok.
Militeri atladım bir.
Lan oğlum ben yine geliyorum.
Ya yine mi takip etmiyor?
<laughs> Geliyor. Nereye? Şura mı? Şura mı?
Militeri aynen. En kalabalık yer.
<laughs> Oğlum yine takip etmeyi unuttuk lan.
<laughs>
Geçen kişi elde de aynısını yaptıydık.
Tabii Livik dedi o.
Oğlum gecenin nasıl dördüncü olmuşuz ya. Sen burada kalırsan ya canlı yayın açalım, tamam mı yarın?
Tabii.
Ama akşam açacağız, sabah değil.
Ben H D R'da oynuyorum.
Sabah. Sabah hiç hiç.
Abi sen yakıcıda oynuyorsun, ben H D R'da oynuyorum.
Ben H D'nin bir altında oynayabiliyorum. Lan oğlum tersi, sen neredesin?
Abi benim yanımda adam var.
Bir yandan attım, ben silah bulamayacağım.
Ya oha ya. Gel gel vur ya vur.
Flash hızlanıyorum ben.
Abi bir tane daha oynayalım mı?
Tamam o zaman ben çıkıyorum o zaman. Videoyu durdur da.
Arkadaşlar geldik. Geldik. Geldik.
Evet geldik.
Geldik.
Bunu saymayalım lütfen. <laughs> Görmezden girelim bunu. Bence başka yere atlayalım.
Görmezden gelelim. Hayır ya.
<laughs> Neyse hadi başlayalım tekrar. Aa acayip yoruldum ya bugün.
Ben adamın kucağına atlamış.
Çok yoruldum. Şu videolar bir bitsin var ya. Daha iki tane daha çekeceğiz. Bari Minecraft on dakika ya da on beş dakika çekeceğiz, bitti.
Ben yine koşuyorum.
Tek blokta adayı büyüteceğiz. Modda yine ne yapacağım ben yine bilmiyorum.
Abi ben yine koşuyorum.
Modda da bir evi tanıtırız. Bir daha doğru yapacağımı buldum. Ne oldu?
Ben yine koşuyorum.
Aa, bir dakika.
Abi sen beni takip et. Ben seni takip ediyorum.
Aa işte üç tane lav var.
What?
Rüzgardı. Tamam da. Efe o şeyler nerede?
Ben hemen aldım bile.
Nerede nerede? Kaç tane var?
E, ben de yüz, iki yüz, iki yüz kırk.
Aa ben atsana lan biraz.
Koş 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 koş.
At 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 at.
Buz al buz.
Buz değil lan. Ben şey aldım kan. Sen ne alacaksın ya?
Abi hemen yap, bana at sonra. Hemen yap. Hemen. Abi oradan yapmıyor. Hemen yapmadın. Bas.
He.
Bana at. Ya hay yapacağın işi tüküreyim ben ya. Hay yapacağın işi tüküreyim ya. Gerizekalı mısın ya?
<laughs> Lan ne?
Kafasız.
<laughs> Oğlum bırak diyor hepsini.
Abi beni takip et. Sen beni takip ediyor.
Ha.
Ben seni takip ediyorum işte. Ben gö- gözükmez yaptım ya.
Ha.
Ben...
Atla. <laughs>
Hemen atlama olur ya gerizekalı.
Aa, yoruldum, ne olacak ya?
Atla. Suyun içine mi atlayayım?
Zaten bugün dışarıda zaten yorulduk, bir de bu video çekiyoruz, daha çok yorulacağız.
Ben yorulmam ya.
Çok yorulduk.
Evde canım sıkılıyor. Ben yorulmadım hala.
Nereye atlıyorsun şuraya mı?
Brand Nova.
Novak. Novak, Novak, Novak.
Abi sekiz x'ler senin, tamam mı?
Nereye gidiyorsun lan?
sekiz x'ler senin.
Nereye gidiyorsun lan?
Konteyner.
Şuraya atlamıyoruz değil mi? Aa, aa bir dakika. İnişe gerçekleştiriyoruz. Aa benim indiğim yerde adam var. Hadi ondan önce inmem lazım da adam benden önce indi. İn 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 adam.
Ben jiroskopu aç. Abi sen beni takipten çıktın.
Ne biliyorum? Lan in işte, Allah Allah. Adam benden önce indi ya. Lan birader in. Allah belanı, ineceğin yere tüküreyim.
Aa silah buldum. Atını. Abicim beni bir bırak.
Set. Ya V S S ne yapayım ya ben?
Viyeşiş. Viyeşiş.
Al şuradan kiti.
Benim lootum kötü.
Bir de V S S var.
Tamsın. Gel buraya. Adamı kaçırdın.
Yakıt alma geç. Benzin. Geç. Bu arada Efe'ye birazcık video çek. Bilgisayarından video çekmeye yakında başlarız arkadaşlar. Kar doksan sekiz. Çünkü video uygulaması indireceğim. Oradan video çekeceğiz artık. Oğlum bu da, bunda da mesaj ne mesaj ya bu sefer. Bize mesaj geldi. Niye geldi? Neden geldi? Artık videodan E T S falan çekeceğiz artık. Aa, adam ölmüş. E T S olur. Başka oyunlar olur.
Vurdum bir tane.
dört yüz on, dört yüz on altı buldum.
Abi sekiz x'ler senin unutma.
dört yüz buldum yine.
M dört yüz mü?
Ha.
Abi bana ver ya biraz ha.
Gel. Gel. Ama mermisi yok.
Ya da almayacağım.
Yani sana geleceğim ne yerim şey ya. Geliyorum.
Ben adam vurdum zaten abi.
Koş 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 koş. Adam şurada adam mı var?
İki kişi öldürdüm ben. Ben iki kişi öldürdüm.
Benim tam önümde adam var. Bak ona doğru gidiyor. Lan oğlum ne yapıyorsun?
Ben duvarı açtım.
Ben de koşacağım. Koyulmuyor.
Abi can var mı?
Beni çık.
Can var mı?
Selamun aleyküm.
Can var mı?
Atıyorum.
Ben geldim.
Attım.
Hani?
Evet. Arkadaşlar bu arada Aa, mermi mi atmışım?
Bu mermi ya. Hı hı.
Lan dokuz mermi yanlışlıkla. E şuraya attım şuraya.
Bu çanta.
E bir yere attıydı.
Hani yok.
Oğlum iki tane. Ah!
Bana gel, aşağı atla gel.
Efe videoyu durdur. Abim geldi.
Arkadaşlar geldik. Yine geldik.
Evet.
Biz yine biz. Kaç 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 kaç.
Ah! Bayıldım hep. Arkada adam yüzde doksan beş. Öldüm.
Tamam.
Bu arada birazdan yeniden videoyu durdurabiliriz. O da değiştireceğiz birazdan.
Bombayla baydım adamı.
Tamam. dört yüz istiyorsa ben de dört yüz vardı. Mermileri de vardı.
Ben şu dört yüz alayım. Adamda da dört yüz vardı. Sende altı x de varmış. Kar doksan sekiz de varmış.
Tabi. <laughs>
Bana hiç söylemiyor. Bak bak bak.
Tabi lan.
Ana yandım. Yanıyorum abi. Ne?
Öldün mü?
Adam buradan bana molotof attı.
Neyse hadi bitirelim videoyu.
Bak ben buradayım, adam şurada daha nerede?
Tamam hadi bitirelim. otuz yedinci olduk, bir dakika hemen. Karda yazdım.
Adam pusucu ya.
Oğlum şunu altın sandım lan. Ne zaman altın oldun diyecektim. Neyse hadi bitirelim videoyu.
Abi dört
Kaçıncı olduyduk lan? Olduydun.
otuz yedi.
Tamam. Evet hadi sen bitir.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki
Bir dahaki videolara bir dakika ama bir dahaki videolara görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.